Merhaba güzel dostlarım, iyi pazarlar diliyorum hepinize. Umarım iyisinizdir. Bu hafta ne yazdımla başlamak istiyorum. Çünkü bu hafta uzunca bir süre köşe yazılarına ya da internet ortamındaki yazılara birazcık ara vereceğim. Uzunca bir süre diye başladım ama çok uzun süre dayanabilir miyim bilmiyorum. Bunu söylediğim bir yazıydı. Yanı sıra yazının başlığı Sır idi. Sır, neyin sırrı? Aslında hepimizin bir takım sırları vardır. Aile içi sırlardan ya da bireysel sırlardan söz etmiyorum. Bilimsel sırlardan söz ediyorum, felsefik sırlardan, yaşam sırlarından söz ediyorum. Ve benim bildiğim bir sır, yani çoktandır unutmuş olduğum ama birden hatırlayıverdiğim bir sırrı yazdım. Yazının linki aşağıda, okumamışsanız okuyabilirsiniz. Peki, ben ne okuyorum? Bitirdim diyemeyeceğim, yeni başladım. Muhtemelen tanıyorsunuz, dünyaca ünlü Grange soyadı, Son Av. Zannediyorum bu ya son ya da sondan bir önceki kitabı. Son kitabı olamaz gibi geliyor. Çünkü geçen günlerde ne okusam ne okusam ne okusamsa hiçbir aldığım, baktığım kitap sarmıyor, arkasını okuyorum olmuyor filan. Böyle bir dolanırken, üstelik şu kütüphanede, arkamdaki gördüğünüz kütüphanede, öteki odadaki kütüphanede değil, işte buraya bir bakınayım dedim. Meğer şu arkamda gördüğünüz rafların üstünde duruyormuş bu. Grange'in Son Av adlı kitabı. Grange'i tanıyorum ben. Grange'den Leyleklerin Uçuşu'nu okudum, Taş Meclisi'ni okudum, Kızıl Nehirleri okudum. Grange'in bende bıraktığı şöyle bir his vardır. Hatta benden beraber okuyan kardeşlerimde de bıraktığı aynı hissi. O dönemde ustamda da bıraktığı his aynıydı. Çok güzel bir kurgu, olağanüstü gidiyor. Müthiş bir hikaye yakalıyor. Sonunda lan bu son olmadı ki şimdi dedirtiyor. Yani o böyle şey gibi düşünün. Rafting yapıyorsunuz, devasa akıntıları yeniyorsunuz, müthiş güzel manzaralı bir yere varacaksınız. Vara vara bir su birikintisine varıyorsunuz. Öyle düşünün yani. Böyle nehir bitiyor. Allah Allah oluyorsun yani. Bakalım bu eserde de bunu yapacak mı bilmiyorum. Henüz ilerledim. Kaçıncı sayfa? 172. sayfadayım. Toplam sayfa sayısı kaç? 172 demek yetmiyor tabii ki. Bakıyorum hemen. 299, arkasında da yarımı var. 300. Toplam 300 sayfa.
Ama ne dikkatimi çekti? Şimdi böyle klasik müzik gibi. Önce böyle hani bazı parçalar vardır böyle sessiz, sakin, küçük tınılarla başlar. Böyle özellikle piyanoya verilir o koca orkestrada o tınılar böyle yumuşacık başlar. Tatlıdır, seni içine alır. Gel buraya, uzan böyle kucağıma, ben senin saçlarını okşayacağım der mesela o müzik. <laughs> Ama çok yanılırsın. Sonra birden koca orkestra zilleriyle, davullarıyla na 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 olur ya. O hesap. Tın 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 girdi. Sonra dınınının oldu. Bir de böyle beklemediğin yerde çok tatlı edebi figürler kullanıyor. Bir cümlenin içerisinde bir kelimecik mesela ama o kelime seni vuruyor. Ya muhteşem bir şey bu edebi kalem olarak. Mesela birkaç tanesini size okumak için sayfaları ayırdım. Diyor ki mesela, gece ormanda kök salmaya başlıyordu ve geceyle birlikte soğukta. Ne var bunda diyeceksiniz değil mi? Gecenin ormanda kök salması. Yani kök salmış başka ağaçlarla olan gecenin benzerliği. Gecenin kök salmasına o siyah kökleri düşünün, toprağa doğru indiğini düşünün, hayal edin bunu. Müthiş bir şey değil mi? Ya da bana müthiş geliyor da olabilir tabii. Bir başka sayfada, ormanda ilerlerken düşünmek, tahlil yapmak, öngörmek söz konusu değildir. Sadece gözlemlersin, yalnızsındır, yavaş hareket edersin, ağaçların arasında yitip gidersin. %100 ana odaklanırsın. Çıkabilecek tek gürültü avın çıkaracağı gürültüdür. Hayal edin kendinizi ormanda. Hiç ormana gittiniz mi bilmiyorum ama gitmişsinizdir büyük bir ihtimalle. O esnada hani güvenlikte hissetmiyorsanız, güvende hissetmiyorsanız kendinizi gerçekten %100 ana odaklanırsınız. Başka hiçbir şey düşünemezsiniz. Hele bir av peşindeyseniz, kara avı yapıyorsanız ve bu bir pirş avıysa, yani uzaktan vurma meselesi değil de ava çok yaklaşarak avlanma meselesi ise, işte o zaman %100 ana odaklanırsın ve başka hiçbir şey düşünemezsin. Bir başka cümle daha vardı. Ben burada bir yerde ayırmıştım onu. Şurada. Laura'nın kaybolduğu ağaçların arasındaki boşluğa ulaşması sadece bir dakika sürdü. Kırmızı topraktan bir patika, donmuş uzun bir parmak gibi karanlığın içinde bir yönü işaret ediyordu. Gece ormanda bir patika var ve donmuş bir parmak gibi Laura'nın, yani kahramanlardan bir tanesinin gittiği yolu işaret ediyor. Ay ışığında. Müthiş bir tanımlama değil mi sizce de?
Okumak seyretmekten çok daha güçlü, çok daha nitelikli. Neden? Ben öğrencilerime hep şunu söylüyorum. Eğer bir filmi seyrederseniz oraya yönetmen tarafından ya da yapımcılar tarafından seçilmiş oyuncuların yine yönetmenin söylediği şekilde bir oyunun oynanışını izlersiniz. Güzeldir, iyidir, kötüdür, profesyoneldir ya da amatörcedir. Burası ayrı bir şey. Ama bir başkasının yaptığı bir şeyi izlersin. Bu tıpkı şey gibi. Birileri mutfağa giriyor, harikulade yemekler yapıyor ve size sadece tatmak kalıyor, yemek kalıyor. Ha, çok zevkli tabii ki birileri yemek yapsa benim hayatımda hoşuma gidebilir. Ama bir de kendinin yemek yapma zevki var. Bir de o filmi beyninin içinde yönetmeniyle, oyuncusuyla, yapımcısıyla, geçtim yapımcıyı hadi, bütün kendi becerilerinle o filmi çekmek var. Kitap okumak böyle bir şey. Bu yüzden kitap okuma zevki bambaşka. Çevrenizdeki çocuklara kitap hediye etmek güzel olur. Ama çocuğun kişiliğine göre kitap alıp hediye etmek lazım. Bunu da öyle küçük bir dipnot olarak iliştireyim dedim konuşmama. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Yazmayacağım ama muhtemelen çekimlere devam edeceğim diye düşünüyorum. Görüşürüz.